Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Kerem. Bugün birlikte Free Fire oynuyoruz arkadaşlar. Bugün Free Fire'ın serisini olmayı istiyorsanız arkadaşlar, bu videoya on like gelirse devamı gelecek arkadaşlar. Ee, şimdi kendimi tanıtacağım ilk önce. Sonra e, tekli modda e, ya dereceli ya da klasik gireceğiz. Şimdi isteyenler bana istek atabilir Free Fire'dan. Şimdi göstereceğim. Gördüğünüz gibi M C Pro iki bin dokuz yüz kırk beş ile profil yazıyor. Ee, burada böyle ölüyorum yani. Burada pro değil mi? Ee, sonra e, böyle arkadaşlar, isteyenler e, şöyle bir beş saniye bekleyeyim. Bak görsünler, istek atsınlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar e, adım böyle. İsteyenler şey yapsın, istek atsın. Yerimde olan ben silerim videodan sonra. otuz gündür gelmeyenleri, yani oyuna girmeyenleri. Oyunu şimdi durduracağım. Klasik atmak istiyorum çünkü çok dereceli de çok hile geliyor artık benim başıma. Şimdi ben şurada videoyu durdurayım. Sizin için hop diye geçecek yani. Evet arkadaşlar, şu an bekleme yerindeyiz. Ee, de bu benim üç günlük yani sınırsız değil. Keşke sınırsız çıksaydı. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar. Şimdi şunu şöyle alalım. Daha söylüyorum arkadaşlar. Ee, bu videoya onlar gelirse devam gelecektir. Challenge'lar falan yaparız. Bilmiyorum artık bu challenge'ları. Şimdi ben bugünlerde e, bugünlerde sesim değişti. <laughs> Bugünlerde bir milat diyordum. Orada arada çok adam olmuyordu artık. Ama artık vazgeçtim. Clock Tower'a böyle bir alışkanlık yaptı. Atlama alışkanlığı. Zaten ölürsek de e, şey bir daha videoyu e, şey durdururum. Öbür maça girerim. O kadar da iyi oynayan bilmez yani bana. <coughs> Ben bir beş maç oynarsam anca birinci oluyorum yani. Çok birinci olan birisi değilim. Şimdi daha paraşütteysen orada A K ile adamı öldürüyorum. Ay mübarek. Kim atladı, kimler atladı, atlamadı. Kimse atladı ya atladı. Sıra oraya ağzını kırayım. Lan nereye atladın? Ağzını kırayım. Uf. Ne oldu lan daha demin?
Oyunu çok kötü kasıyor. Düzelir şimdi. Çok fazla girmiyorum yine böyle. Daha demin ne yaptım lan ben? Aklım yerinden fırladı, korktum lan. Ümidi rezil alacağız. Yıkamıyoruz. Şu aşağıda şey gördüm ben. Şimdi bir dakika, şunu şöyle şuraya alabilir miyim? Şöyle, hem bu üzerine çektiğim için arkadaşlar. Oyunda azıcık kasma yapabiliyor yani. Oyunun sıkıntılarından biri de o. Allah'ım ne yapayım? Evet, bu arada çantamız yok ha. Git arıyordum sabahtan beri. Şöyle. Şöyle açalım abi. Alırsın. Hayır. Kırmızı gitmesin. Şöyle çanta güzelinden bir çanta seviye üç olsam ne güzel olur. Biliyor musun böyle tutabilirsin. Şunu at ya. Şunu at, şunu at, şunu at. Şunu at, şey at. Aman çok sabit durduk, çok sabit durduk. Sinir oluyorum. Ben ileride çanta var. Hiçbir şey almayacağım. Hemen şöyle çantayı alayım. Sonra bir yapalım. Mayın güzel. Mayın güzel bir şey. Öldürdüğümüz adamın lootunu koyabiliyor muyuz? Yani mantıklı zor çünkü. Arkadaşlar bu kişiler azalsın azıcık bir. Ben videoyu baştan başlatırım. Arkadaşlar şu an P K'ya doğru geldim. Ama danger atmış. Tam tepemize atmış. Kaç kaç kaç. Şimdi ölmeyelim şu danger'dan. Şimdi P K'da illa adam vardır. Adam da zaten. Size bir masak diye gidecektim de vazgeçtim. Şimdi orada çok adam göremiyorum ben orada. Burası benim şanssız yerim hatta. Böyle diyebilir. Yerimiz de yok. Aferin. İnşallah bir bari ölürüz ya. Arkadaşlar abone olun lütfen ya. Bir saniye ayırın. Şuraya abone olun. Çok zor bir şey değil ki yani. Boş ver konumuza alakalı değil. Ağzını kırayım, oyun çok kötü.
Şöyle bekleyebilir miyiz ki? Yok lan istiyorum. Geber geber geber, ölme ölme. Ay. Of, çok kötü kasıyor oyun arkadaşlar ya. Ya aha. Adamın bomba atarı varmış. Aha. Öldür lan. Tamam, kullanmayı bilmiyorum. Ya yok, adamda M P kırk var. Bir maç daha atalım o zaman arkadaşlar. Biz şöyle bir videoyu durdurayım. Arkadaşlar oyunda küçük bir aksama oldu. Çok kötü kasmaya başladı oyun. İnternet de acayip gitti. Gitti geldi. Ee, bu durum üzerinde kısa bir video olduğu için çok özür dilerim ama ee, yapmalıydım. Bu videonun sonuydu. E, like atıp abone olmayı unutmayın. Yine, yine çok özür dilerim. Ama öbür videomuza söz veriyorum. E, iki maç ya da üç maç atacağız. Bu durum için çok özür dilerim. Oyunda acı kasmalar oldu. Ee, sanırım videodan dolayıdır. Ee, görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.